Hepinize merhaba. Bugün altını konuşacağız. Altında dünden itibaren onsunda yüzde beşe yakın bir geri çekilme oldu. Bir haftalık kazançlarının tamamını geri bıraktı. Bu büyük bir düzeltme hareketinin başlangıcı mı? Yoksa trend hala yukarı kısa bir düzeltme mi yapıyor? Onun hakkında konuşacağız. Biz malum altın yatırımımızı yaparken ya borsaya açık darphane sertifikası üzerinden ya fiziki altın üzerinden ya internet bankacılığından altın alarak altın yatırım yapıyoruz. Bu yaptığımız enstrümanların tamamını T L ile yaptığım, yaptığımızdan dolayı gram altının fiyatını etkileyen bir ons var. Bir de dolar T L'nin fiyatı var. İkisinin beraber bir değerlendirmesini yap- yapacağız. Bundan sonra önümüzde hangi fiyatlar, hangi gelişmeler bizi bekliyor, neler olur beraber bir fikir yürüteceğiz. Ne oldu arkadaşlar? Yaklaşık üç bin yüz altmış sekiz dolarları altının onsu gördü. yüzde beşe yakın geri çekilmeyle üç bin on altılara kadar geri çekildi. Bu sabah saatlerinde bir tepkiyle beraber üç bin otuz sekiz dolarlardan şimdi ne yapıyor? İşlem görüyor. Geriye dönük onsun grafiğine de baktığınızda altının ortalama yüzde beş, yüzde dokuz, yüzde ona yakın bir düzeltmeler yaptıktan sonra son yıllarda devam, yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Altının onsu, altının ons fiyatını etkileyen arkadaşlar Amerika'daki par-, basılan paranın miktarı, e, altının çıkarma maliyeti, e, işte Amerika'daki faiz oranları altının onsunu doğrudan etkiliyor. Şimdiye kadar bu böyleydi. Altın sürekli dolar bazlı kazandıran bir enstrüman değildir. Bunu iki bin on üç iki bin on dörtten iki bin on sekiz arasında dolar bazlı kazandırmadığını görebiliyorsunuz. Ama Rusya-Ukrayna savaşı çıktıktan sonra Rusya'nın Amerika'daki tahvillerine, e, devlet borçlanma senetlerine el koyulduktan sonra bütün dünyada demek ki Amerika'yla ters düşersem tahvillere el konulma durumu olduğundan dolayı devletlerin altına bir, e, yönelimi oldu. Malum biliyorsunuz devletler ticaret yaparlar. Ticaretlerini genel itibariyle, e, uluslararası para birimi dolar üzerinden yaparlar. Ticaretten fazla bir gelir elde ettiği dolara da faiz kazanabilmek için bunu Amerikan bankalarında, İngiltere bankalarında Amerikan tahvillerini, Amerikan devlet borçlanma senetlerini, bonoları alarak bu dolarlarına bir kazanç elde etmeye çalışırlar. E, bu faizli bir kazanç elde etmeye çalışırlar. Bu kazançları da, e, bu bankalarda tuttuklarından dolayı sen Ukrayna'yı işgal ettin diye biz senin tahvillerine el koyuyoruz tarzında bir tutum olduktan sonra herkes Amerika'daki tahvillerini Çin, Suudi Arabistan sorgulamaya başladıktan sonra ne oldu? Altının fiyatını etkileyen doların basılması, işte altının çıkarma maliyeti ve Amerika'daki faizlerden hariç bir de Amerika'ya güven problemiyle beraber devletler dolar satın almaya başladı ve dolara yönlenmeye başladı. Hatta Bu son gümrük tarifelerinden sonra da hemen göstereyim. Dün bir haber çıktı. Almanya Trump'a karşılık, karşılık olarak A B D'deki bin iki yüz tonluk altın stokunu çekmeyi düşünüyor. Almanya'nın altın stoklarının yüzde otuz beş civarındaki miktarı Amerikan bankalarında tutuluyor. Bunu geri çekmeye çalışıyor. Çekebilir mi? Daha önce çok çekmeye çalıştı. Çekemedi. Ama bu Amerika'ya olan güvenin ne olduğunu, zedelendiğini gösteriyor. Zedelendiğinden dolayı da yani bu bugünlük ons düşüşüyle alakalı değil. Bugünkü ons düşüşü biraz da J P Morgan'ın Amerika'da bir resesyon ihtimalini ortaya sürmesinden sonra ve gümrük tarifelerinden sonra yıldan itibaren bir yıllık yüzde elliye yakın dolar bazlı bir kazanç sağlamıştı ons. Bunun kısa bir düzeltmesi olduğunu görüyoruz. Zaten grafiğimizde, ons grafiğimizde geriye doğru baktığımızda en fazla düşüşün iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yıllarında faizin arttığı dönemde olduğunu ve bunların da geçici olduğunu, eskiden faiz arttırımında altın fiyatlarında daha sert geri çekilmeler varken Fed'in faiz arttırım döngüsünde o kadar geri çekilmediğini, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı da o kadar geri çekilmediğini, onsun tekrar yukarı olduğunu görüyoruz. Peki çıkarma maliyetine bakacak olursak iki bin yirmi dört yılında altının çıkarma maliyeti ons başına bin dört yüz dolar, bin üç yüz elli dolar civarındaydı. iki bin yirmi yedi yılında, iki bin yedi yılında üç yüz elli dolar civarındayken onsun fiyatı sekiz yüz, yedi yüz sekiz yüz dolar civarındaydı. Yani çıkarma maliyetinin genelde iki katına satılıyor. Şu anda çıkarma maliyeti bin dört yüz, iki bin yirmi dört için bin dört yüz dolarken işte iki bin yirmi beş için bin beş yüz, bin beş yüz elli dolar olursa zaten çıkarma maliyetinin iki katına, yani iki bin yediden belli gelen çıkarma maliyetinin iki katına olan ons fiyatı ne yapıyor? Devam ettiğini görüyoruz. Ama bu son dönemde hızlı bir fiyatlama olduğundan dolayı onsta böyle bir geri çekilme görülüyor. Bir de arkadaşlar onsun fiyatını etkileyen resesyondur. Resesyona girme ihtimalinden dolayı e, yatırımcılar kayıplarını altın satarak ta, tekrardan telafi etmeye çalışırlar. Genelde resesyonun başlangıcında altının fiyatları düşerken resesyonun ortasına ve dipleri gördüğünden sonra resesyonun bitme ihtimaliyle beraber altının fiyatı tekrardan yükselir. Şimdi bu J P Morgan'ın resesyon ihtimalini hemen ben size açayım. Şurada görüyorsunuz J P Morgan dün bir açıklama yaptı. A B D, A B D için Trump yönetiminin bu hafta duyurduğu gümrük tarifelerinin vergilerinin muhtemel etkisini hesaba kattıktan sonra iki bin yirmi beş yılı için büyümesini küçülttü. Yani küçüleceğini söylüyor. yüzde sıfır virgül üç A B D'nin küçüleceğini söylüyor. Yine diğer bankalar da yüzde bir ve bir buçuk olan iki civarında büyüme tahminlerini sıfır virgül dörde sıfır virgül bire çektiler. Tabii A B D Ticaret Bakanlığı'nın hemen bir açıklaması var. Ee, Amerika'da resesyon olmayacak diye. Gümrük vergilerinden sonra beklenen bu resesyon ve durgunluğun olmayacağını tabii hemen Trump ne yaptı? F E D'e baskı yapmaya başladı. Bu hükümetlerin kronik durumudur arkadaşlar. Ee, sıkıştıklarında ya da politikalarını uygulamakta zorluk çektiklerinde hemen merkez bankalarına baskı yaparlar faizi düşürmesi yönünde. Faiz oranlarını düşür Powell'a diye bir açıklama yaptı. Sonra faiz oranlarını düşürmek için mükemmel bir zaman diye Trump yine yavaş yavaş Fed üzerindeki baskılarını ne yapmaya başlıyor? Arttırmaya başlıyor. Ben resesyonun olacağı ihtimalini öngörmüyorum. Bu benim kanaatim. Siz de bu haberleri okuyun. Bu videoyu izledikten sonra kendi kanaatinize göre yatırım yapabilirsiniz. Benim kanaatim resesyon olacağını düşünmüyorum. Zaten resesyon olmasın diye gümrük tarifelerinde Amerika'ya ithalatı engelleyip Amerika'nın kendi pazarını güçlendirmeye çalışıyor. Yine Ticaret Bakanı'nın bir açıklaması var. Eğer dolar ucuzlaşırsa ihracat yapmamız daha kolay olur diyor. Doların değerini düşürmeye çalışıyorlar. Euro dolar paritesi de birlerin ve birlerin altına düşmüştü. Yavaş yavaş tekrardan birlerin üzerine çıkıyor ve bir nokta sekizlere doğru giderse Euro dolar paritesi Amerika'dan ne olacağını düşünüyorlar. Tekrardan Avrupa'ya bir ihracatın olacağını düşünüyorlar. Bu da Amerika'daki işsizlik verilerini düşüreceğini ve ekonomik aktiviteyi arttıracağını düşünüyorlar. Hal böyleyken doların ucuzlaması durumunda onsun çok da büyük düzeltmeler yapmayacağını ne yapıyoruz arkadaşlar? Onsun çok da büyük düzeltmeler yapmayacağını görüyoruz. Bu da on şeyin dolar T L'nin e, altının gram fiyatı. Burada İmamoğlu'nun tutuklanmasından dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın gözaltına alınmasından dolayı bir dört bin liralara çıkmıştı. Şu an itibariyle üç bin yedi yüzler. Bundan sonraki sert düzeltmede üç bin altı yüz ellileri görmüştü. Sanki buraların da çok daha aşağısına gelmeyecek gibi görünüyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi gram altını etkileyen faktörlerden biri de doların fiyatı. Doların yıl sonu anketlerine göre, Merkez Bankası anketlerine göre yıl sonu fiyatının tahmini kırk iki ila kırk dört bandında. Eğer kırk dört olursa zaten burada kırk bir liraları görmüştü. Geri çekildi otuz sekiz liralara. İmamoğlu tutuklandıktan sonra altmış beş milyar doların dolar civarında bir rezerv vardı. Bir haftada bunun otuz milyar doları ne yapıldı? Satıldı. Hatta e, stopajların düşürme ihtimali düşürüldü. Gecelik repo faizleri bir anda kırk altı kırk yedi bandına düştü. Hatta şu an bankaların mevduat faizleri kırklara kadar inmişti. Tekrardan kırk beş, kırk altı, kırk yedi mevduat faizlerinin ne yapıldığını, verildiğini görüyoruz. Merkez Bankası'nın elinde doların enflasyona Enflasyon politikasına, enflasyonla mücadeleye paralel hareket edecek, e, tutacak miktarda enstrümanların olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ama bütçedeki açığın artmasından dolayı bugün de ne oldu? Dün gece gelen haberle beraber elektrikte yüzde yirmi beş bir zam yapıldı. Çünkü elektriğin yarısına yakını, faturalarımızın yarısına yakını sübvanse ediliyordu. Bunun yüzde yirmi beşinden itibaren vazgeçildi. Bu da bütçe açığını ne yapmak? Merkez bütçesini, hükümet bütçesini daraltmak için yapılan bir hamleydi. Bundan dolayı da ne oldu? Mevduatlardaki stopaj vergi indirimine gidilmedi. Ama bu yine de eğer ani bir hareket olursa otuz milyar dolar gitti, geriye kaldı bir otuz milyar dolar. Eğer tekrar böyle bir siyasi kriz ve yabancının çok ciddi derecede bir dolar talebi olursa otuz milyar doları biz bir daha yakmak zorunda kalırsak iki yıl boyunca topladığımız rezervlerde sıfıra dönmüş olacağız ve Merkez Bankası'nın elinin yavaşladığını göreceğiz. Ben o anda bir anlık tepkiyle buna müdahale etmeleri gerektiğinden dolayı bu kadar rezervleri yaktığını, ondan sonra faizleri arttırdığını, şimdi olsa direkt faizleri arttıracağını, rezervleri sıfıra çek-, çek-, çok da çekeceğini düşünmüyorum. Bu minvalde doların astronomik bir şekilde, yani aslında rezerv biterse olmama ihtimali yok. Yani olabilir bu. Ama şu anki konjonktürde ve yönlendirmelere bakarsak yavaş yavaş rezervlere de para gireceğini düşünüyorum. Bu faiz oranlarıyla, tekrar yükselen faiz oranlarıyla beraber. on yedi Nisan'da faiz toplantısı var. Burada da Merkez Bankası'nın faiz indirme ihtimali ne oldu? Azaldı. Sabit ve yükseltme ihtimali vardı. Yükseltme ihtimali de gelen iki nokta dörtlük enflasyon verisiyle ne oldu? Azaldı. Ya büyük ihtimal sabit tutacak, kırk iki buçuk bandında tutacak. Enflasyon da otuz sekiz bandında. Ama Nisan ayında elektriğe yapılan zam ve akaryakıttaki zamlarla beraber Brent petrolün de düşmesi aslında akaryakıttaki o zamların geri alınacağını gösteriyor. Bu sırada yüzde sıfır nokta dörtlük bir elektrik zammının enflasyon üzerine bir etkisi olacak. Yine iki buçuk bandına yakın bir enflasyon verisi gelecektir Nisan'da. Nisan'dan sonraki para politikasında indire, indirmeyeceğine göre belki şimdi bir baz puan, bir buçuk baz puan indirebilir. Sabit de tutarsa Merkez Bankası'nın politikalarının aynen devam ettiğini e, biz görürüz. Hemen toparlayalım tekrardan. Dolar, dolar T L'de ben bir anormal hareketin tekrar yaşanacağını çok öngörmüyorum. Çünkü iki yıllık bir emek vardı. Bu emek zayi olmayacaktır. Bunu devam ettirecektir. Yıl sonu itibariyle kırk dört bandında kapatırsak şu an itibariyle otuz sekiz, altı liralık bir yükseliş var. Bu da yaklaşık yüzde on beşe tekabül ediyor. Eğer dolar T L yüzde on beşe yakın artarsa ve ons bu fiyatlarda üç bin dolarlarda sabit kalırsa, yataya sararsa bu fiyatlardan Ne olacaktır arkadaşlar? Ee, yaklaşık yüzde on beş civarında gram altın yükselecektir. Bu da dört bin dört yüz elli liralara e, gelir yıl sonu için. Eğer ons yaklaşık yüzde on beş civarında geri çekilirse, zaten şu an yüzde beş çekildi. yüzde on beş çekilecek bir olgunun olduğunu düşünmüyorum ben. Şayet çekilirse onsun iki bin altı yüzlere geldiğini, gramın da yılı dört bin liralardan e, kapattığını ne yapacağız? E, göreceğiz. üç bin sekiz yüz liralardan, üç bin yedi yüz elli liralardan kapattığını göreceğiz. Tahminimiz e, J P Morgan'ın, ondan sonra diğer yabancı bankaların da ons altının yıl sonu şeyinde üç bin yedi yüz elli onsu tahmin ediyorlar. Bu da bize neyi gösteriyor? O daha tahminlerin yukarı olduğunu gösteriyor. Zaten çıkarma bedelinden de çok uzaklaşmamıştı. Biraz basılan paralara göre, Amerika'da basılan paraya göre yukarı çıktığını e, görüyoruz onsun. Ama çok da yükselmediğini, aslında e, bu, bu fiyatların ederin bir tık üstü olduğunu ve o, o köpüğü tekrar aldığını, F E D'e yapılan her bir baskıda, diğer ülkelerin Amerika'ya karşı koyacağı her bir gümrük vergisinde, ondan sonra yeni çıkacak bir e, İran'ın nükleer gücüne müdahale gibi haberler artık çokça dile getiriliyor. Çünkü Trump tamamen e, Yahudi lobisinin, İsrail'in e, yönlendirmesiyle biraz politi-, Orta Doğu politikalarını geliştiriyor. Onlar da ısrarla, hatta e, okyanus açıklarında bir adadan e, İran'a yapılacak müdahalenin tatbikatları yapılıyor. İran'ın yine Yemen'den geri çekilmesi falan. Yine bu konjöktürde hem karmaşa ve kargaşanın olduğu konjöktürde onsun çok yüksek derecede geri çekilmesini beklemek e, benim aklıma yatmıyor işin gerçeği. E, onstaki bu seviyeler düzeltme olarak bir müddet devam ettikten sonra tabii yüzde elli dolar bazlı gittiği için tekrardan bir yüzde elli dolar bazlı kazancı beklemek çok doğru olmayacak, olmaz arkadaşlar. Ama yıl sonu itibariyle ben dört bin beş yüz lira gramın tahminini yine devam ettiğini, şu an üç bin yedi yüz elli liralardan dört bin beş yüz liralara giderse yaklaşık yüzde yirmi beşin üzerinde T L bazlı bir kazancın olacağını, yüzde on beş geri gelse dahi bizim insanımız T L bazlı kaybetmedikten sonra zarar ettim demez. yüzde on yukarı gitse yüzde on kar ettim der. Halbuki son dokuz ayda gerçekleşecek enflasyon yüzde yirmi ise bunun üzerin, üzerinde bir altında kazanç elde etmemiz lazım ki bugün itibariyle altın alalım mı almayalım mı ona bakmamız lazım. Bugün itibariyle altın alalım mı almayalım mı? Bir şey yükselmişken bunu al demek doğru olmaz ama yani satacak da bir durumun ben şu an için hala oluşmadığını görüyorum. O yüksek kazançların e, yani olmadığını, çünkü iki bin liralarda iki bin dört yüz liralardayken e, ons Yaklaşık işte bin sekiz yüz iki binlerdeyken o zaman mantıklıydı ama şu an ne demek? Şu an tam o sıralar hani böyle alım için çok cazip fırsatların olduğunu düşünmüyorum ama ben trendin de altın gram, gram te, gram altının trendinin ve onsun trendinin de bozulmadığını, zaten yirmi bir günlük ortalamadan da tepki verdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Altınla ilgili yorum ve düşüncelerim böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.